Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bir civcivimiz çıkmış dışarıya. Maşallah sana. Bu mavici olan civcivimiz arkadaşlar. Gel. Hiç gelir mi? Hiç gelir mi? Gelir misin? Gel. Gel annem gel. İlk defa geldin. Gel bir tane seni seveyim gel. Gel bir tane seni seveyim ya. Bir şey yapmayacağım ki. Tamam annem tamam. Arkadaşlar şikayet var yine. Komşularımız bizi yine şikayet etmişler belediyeye. Gel. Gel. Gel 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 gel. Maşallah size maşallah. Maşallah maşallah. Ettiklerimiz büyüyorlar hızla. Ama şöyle sıkıntılarımız da var tabi. Yürümekte zorluk çekiyorlar biraz. Bunlar hep böyle zaten. Şöyle bakın, bu da öyle. Bunlar büyüme aşamasında böyle sıkıntılar çekiyorlar. Şunu şöyle koyalım da bu sularını. Yani ben anlamıyorum. Her gün iki günde bir kümeslerimizi temizliyoruz arkadaşlar. Yani ciddi anlamda kümesler temiz yani. Bunların derdi o değil. Herkes de çok iyi biliyor. Ben de çok iyi biliyorum. Bunların amacı bizim horozlarımızın sesi. Arkadaşlar bakın şeyler çimlenmişler. Pirinçlerimiz. Burada tavuklarımıza ziyafet çekiyorlar. Civcivlerimiz ziyafet çekiyorlar böyle. Kapatıyorum üstünü. Böyle bir 4-5 gün kapalı kaldığında çimleniyorlar. Şunlar çimleniyor arkadaşlar. Şu pirinç taneleri. Şunlar çimleniyorlar. Ondan sonra bunlar da yiyorlar. Bir tanesini gösterelim mi? Bakalım. Bakın arkadaşlar çimlenmiş. Özellikle atıyorum böyle buralara çimlensin diye. Tavuklarımız, civcivlerimiz yiyorlar. Evet, şikayet var. Şikayetler oluyor zaten. Ama bu seferki çok ciddi arkadaşlar. Bir hal çaresine bakmak gerekiyor. Ciddi anlamda bakalım ne yapacağız. Artık bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bakacağız artık inşallah. Bir çaresini buluruz.
Evet, tavuklarımızı da çıkartalım biraz. Gelsinler. Hava kötü ama. Geç. Bu tarafa, bu taraf, bu taraf. Hadi bu tarafa. Sarı kız. Bu tarafa doğru yolladı tavukları. Zaten tavuklarımız da az arkadaşlar yani. Öyle ahım şahım 20, 30, 40 tane tavuğumuz yok. Topu topu bu kadar 7-8 tane tavuğumuz var yani. Bunların ne kokusu olacak? Allah aşkına. Bakalım kümese. Ha siz ne yapmışsınız bu yemliği? Arkadaşlar kümesin neresinde pislik var? Bakın. İki günde bir temizliyoruz yani. Yani yeminle koku yok yani. Yalan söyledikleri bu kadar belli. Zaten 5-6 tane tavuğun ne kokusu olacak? Ki ben çok temizliyorum yani. Hiçbir şey yok içinde kümesin. Sırf horozumuz ötüyor diye ikide bir ikide bir şikayet ediyorlar. Yazıklar olsun. Ne diyelim? Ne yapalım? Çaresine bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Civcivlerimiz zaten gidecek. Etlikler. Babama götüreceğim. Bakalım ne yapacağız. Ya bu tavukların, bu horozun, bu şey ne zararı olacak Allah aşkına. Bu şekilde arkadaşlar yani. Gerçekten çok üzüldüm. Bakalım tavuklarımız yumurta yapmış mı? Sabah aldım arkadaşlar. 4 tane yumurtaları vardı. Yumurta yok. 4 yumurta. Bugün istikaklarını doldurmuşlar herhalde. Sarı kızın önünü açalım. Çıksınlar bir dışarıya böyle bir gelsinler. Gel. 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 Gel sarı kızım gel.
Sarı kızın kendi civcivleri belli. Çok hareketliler. Şu birincisi. Siyah ikincisi. Mavici dediğim şu civciv eşelenen 3. Şu renkli de 4. 4 tane civciv var sarı kızın. Diğerleri etlik. Yavaş yavaş şekilden çıkıyorlar. Büyüdükçe artık hantallaşıyorlar. Bir şeyler oluyor bunlara. Tüy müyleri böyle değişik değişik çıkıyor. Hey Jilet. Jilet gel. Bili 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 bili. Gel. Jilet ne yapıyorsun Jilet? Burada video çekiyoruz. Jilet. Ne yapacağız seninle? Bakın hemen de gidiyorlar tavuklarımız uzaklara. Hemen köpeklerin ağzına. Köpekler bir yandan. Komşular bir yandan. Bu atla eşek bir tane var başıboş. Onlar da bir yandan tavuklarımızın yemlerini yiyorlar. Geçen gün geldim baktım dağıtmışlar torbaları. O bizim pirinçlerimizi, şeylerimizi, pirinç yemlerini yani tavukların. Onların yemlerini hep atla kası var bir tane. Onlar şu merdivenini, şimdi balkonun altından gelmişler, hep yemişler, dökmüşler etrafa. Rezil etmişler. Anlamıyorum ya, bunlar bize düşmanlıkları mı var? <laughs> Komple. Herkes bir olmuş bize karşı arkadaşlar. İnşallah elimizden geldiğince bu işi devam ettireceğiz sizlerle beraber. Sizlerin desteğiyle. Bakalım gittiği yere kadar bu tavuklarımızla, bu civcivlerimizle, özellikle sarı kızımız ve jiletimizle gittiği yere kadar devam ettireceğiz inşallah. Hiç merak etmeyin yani. Bakalım. Bugün de bu şekilde üzücü bir haberi aldık. Arkadaşlar bakın. Yeşillenen şeyleri, çeltikleri nasıl yiyorlar. Çeltik diyorlar. Buğdaya ekin diyorlar. Buna da pirincin böyle şeyine de çeltik diyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.